Herkese merhaba arkadaşlar, güzel arkadaşlar. Arkadaşlar bugün e, biliyorsunuz e, Almanya'yı seçmiştim ben şey olarak. Neyse. Yetenek avcısı on bir tane beş yıldız görüyorsunuz. Hani bir ara Juventus vardı. Juventus mesela farklı takım olarak vardı. Mesela geliyoruz şuradan ilk olarak Euro iki bin yirmi topumuzu açalım arkadaşlar. Bir tane hakkımız var Pod'dan. Artık Kante'yi acayip isterim. Lewandowski falan. Bunları çok isterim. Bu ikisi sadece, bir de şaka işime yarabilir. Denayer mi? Ben Denayer'i ne yapayım şimdi? Genç takımında oynatırız arkadaşlar. Moral bozmak yok. Şuradan zaten isteyeceklerimiz bellidir. Oliver Kahn. Evet. Roman evet. Beckenbauer, Iniesta, Patrick Vieira, Del Piero, Pirlo, Figo, Matthäus, Kluivert, Deco, Fernando Torres. Doşker zaten bende var. Efsane oynuyor arkadaşlar. Geçen açtım üç tane arkadaşlar. Üçünden de efsane geldi. Bu sefer ilk, ilk topumuz efsane olmadı. Rusya'ya gitti. Rusya'dan beyaz top. Semenov geldi. Hadi bir tane bir tane bile efsanevi istiyoruz. En çok Vieira ve Beckenbauer istiyorum. Bunlar benim işime acayip yarar ve ikinci topumuzdan da değişik olan yine gelmedi. Bari sarı toplar vermedi. on sekiz numara Kluivert mi? Santos. Bu son efsane topumuz arkadaşlar. Artık bundan da çıksın. Geçen üçte iki yapıyorduk. üçte bir yap, üçte üç yapıyorduk. İlk defa üçte bir falan yapacağım. Yes, üçte bir oldu. Belki büyük bir isim çıkar. Bakalım. Açtık, ben gözlerimi kapadım. Sadece ucuyla bakıyorum. Ama onda da sadece adamın kellesini görüyorum. Şimdi tamamen kapadım. Mobizen'e bakıyorum. Kim geldi? Deco mu? Ama ben Deco'yu ne yapayım? Gelmedi arkadaşlar güzel bir şey. Yine arkadaşlar şanssız bir top açılımı izliyoruz. Almanya mevcut oyuncular. Ben buradan Neuer isterim. Neuer bende var. Werner olabilir. Toni Kroos falan olabilir. Ne bileyim. Mesut Özil var mı lan yoksa? Hadi be. Neuer gelsin be. Siyah top gelmeyecek arkadaşlar.
Siyah top gelmez. Oğlum sen niye bana sadece bunları veriyorsun? Taşar mı? Sen beni taşar mı geçiyorsun? Ver arkadaşlar, yani takas yapacağımız bir şey çıksın. Taşar var. Taşar ilk topumuz. İkinci topumuz Burner. Burner. Üçüncü topumuz Stars. Açe. Kaç oyuncu var hiç bakmadım. yüz kırk yedi oyuncudan biz nasıl üç tane tutturalım? Anlaştığım dördüncü topumuz. Şu an takas yapacak hiç kimse yok. Hollanda'ya gitti. Kim la bu ya? Oğlum biz Alman futbolcular ver diyoruz. Bunların hiçbiri milli takıma girmemiş ki. V V diye kulüp bile bilmiyorum arkadaş. Hadi. Bum. Uuu. Oo. Oo. Fransa ne ya? Almanya. Şu Henrik. Arkadaşlar acayip hızlı. Oyuncu ayrıntıları dediğinizde maksimumu kaç? yüz yirmi seviye. Az bir doksan bir doksan iki buluyor arkadaşlar. Henrik. Hadi bir tane daha Henrik. Henrik'se Henrik'se basarız. Türkiye. Türkiye. Aa, kim la bu? Makasetas mı? He, Makasetas. Ak kaynak. Ak kaynak. Ak kaynak. Ama Türk değil miydi ya? Neyse. Bu top açılımı kısa olabilir arkadaşlar. Eğer zamanımız kalırsa belki şeyler de yaparız. Bu arada iyi biri gelecek. Evet. O bir Volland değil mi? Eski şeyim, forvetim. En eski forvetim. Almanya'ya giderse iyi bir şeyler arkadaşlar. Masmavi olursa iyi gelecek. Kötü, Jort. Gümüş falan gelir. Mustafi. Mustafa ne yapıyorsun? Hah. Neyse arkadaşlar, oyuncu depoluyoruz en azından. Hop bir totem yapalım. Çıkalım. Tekrar girelim. Girelim, basalım. Artık çık. Aa, çık artık. Ya Polonya ne? Görtler. Görtler ne ya? Son iki top arkadaşlar. Bunları tek tek açacağım. En sonuncu oyuncu kim? Bakmayacağım.
Geldi mi? Gelmiştir artık. Bu kim? Sabi Ayçi. Sabi Ayçi. Telefon çevireceğim de açacağım. Çevirdim, bakmıyorum şu an. Hop. doksan dokuz numara kim? Moser. Gerçekten seni tebrik ediyorum oyun. Abi iyi kötü formda oyuncu yok ya. O derece arkadaşlar. Günde üç oyuncu olmak ve iki yüz elli yedi. Neyse, benim no, no yerim vardı. Bakalım. No yere oyuna sokalım şöyle. Arkadaşlar bu arada Doçker çıktıysa size gerçekten çok iyi oynuyor. Şunu efsaneler takımımıza ekleyelim arkadaşlar. Bekleyin. Takım değiştir diyelim. İptal et, bekle. Bekle la bir. Takım değiştir. İlla şunu yaptıracağım mı ya? Ama çok pis yere yerlere girdi. Efsaneler takımı oluşturdum arkadaşlar ben kendime. Boyer taktiğiyle. Çok iyi bir kadro. Belki oradan oynarız. Şöyle Doçker falan var. Şimdi yeni çıkardığımız efsanemizi koyalım. O O S oynuyor. Sen sağ kanatta nasıl oynuyorsun? Sen sağ kanatta. Doçker'i gizli forvet yapıp oynayalım. Ya da maça girmeyiz ya. Şu dekoyu yedekleri alırız. Kimin yerine? Sancho'nun yerine alırım. O Kanada'da kim sokabiliriz? Kim vardı la orada? De Jong değil mi? Ya De Jong'um nerede? Silindi. Gitti De Jong. Şık şık burada. Şöyle doksan G F mi? Hayır. Tabii ki sağ kanat oynasın arkadaşlar. Böyle bir takımımız var. Denayer'e hemen bir tane şey basalım arkadaşlar. Ee, takımım kısmına gelip oyuncular kısmına gelip Denayer Gerçekten bence çok güçlü bir stoper ama yani hızı bayağı düşük. Benim için en mantıklı şey birincisi ee, hız, ikincisi de top kesme. Yani bu ikisi olmadan yani eh. Bir de vücudu olacak arkadaşlar tabii ki. Koyduğum adamı uçuran bir tane. Denayer de aynı öyle stoperlerden biri. Şöyle çıkalım. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bu arada abone ve like atmayı unutmayın. Ee, size de böyle şeyler gelecek. Ne olur abone olun. Herkese bay bay. Görüşürüz ve bay bay.